Bana hesabının şeyini atar mısın?
Evet.
Hesabının şifresini atar mısın? Facebook'la bağlısın değil mi?
Evet abi. Bir dakika.
Mesaj olarak yazsana.
Şifreni mesaj olarak atayım abi ben sana.
Hmm.
Herkes görecek mi abi?
Yok, herkes görmeyecek, sadece ben göreceğim. Gireyim ben ona. Sonra sen de yayından izlersin ne çıkacağını, olur mu? Tekli giriyorum şimdi.
Tamam abi bu.
Tamam.
Tamam abi ben çıkayım bekle.
Evet.
Twelve seconds later.
Bir anda böyle içimden geldi. Bir kutu açılımı yapmak istedim. Hem de şu anda yayındayım. Yani bu videoyu izleyen arkadaşlar, şu anda yayındayım. Ve beş saatten beri yayındayım. Bir durgunlaştım. Kutu açılımı yapıp moral bulmak istiyorum. Hesabı fulllemek istiyorum birazcık. Bir envantere bakacağım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Hmm, şu sürekli istekler büyük ihtimalle gelip gelip duracak. Bunları engelleyemiyoruz. Tamam, fazla bir şey yok. O zaman garanti ödüllerden bir şeyler çıkartalım. üç tane onlu açmak istiyorum. Cesur Cowboy'dan. Sakin ol. Sakin ol. altı yüz U C'ye bırakacağız. Eğer altı yüz U C'ye bırakamazsak da hesabı zaten altı yüz U C'ye bırakacağız. Hiç merak etmeyin ki Royal Pass'ini alabilsin. Şu anda bu videoyu izlediğiniz tarih bugün on beşi, yani on beşinde Royal Pass geldi desek on altısında izliyorsunuz zaten. Siz bu videoyu şu anda Royal Pass gelmedi ama geldiğinde de almış olacak. Şimdi onlu beklentisiz bir şekilde açıyorum. Bakalım neler gelecek, görelim. Güzel bir şey gelsin, kaliteli bir şeyler gelsin. Garanti Garanti ödül mü? Bak çocuğun gerçekten içi temizmiş ya. Samet. Samet gerçekten için temiz kardeşim senin ya. Vallahi bak. Vallahi çıktı lan. Şöyle bir tane daha patlatalım. Bir de öbür kırmızı çıkıyormuş. Hava da geldi. Ne olur güzel bir şey gelsin ya. Şapka. Bu bunun şapkası, evet. Tamam, bir dakika, şu an seti yapmış mı olduk? Bir dakika, seti saygı ol. Tamam. Bu bunun seti. Ama bunda da olur yani doğal olarak. Tamam. Son onlumuzu açıyorum bundan. Ve bizim klasik Vudu du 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 şarkısıyla yapıştırıyorum abi. Sakiniz. Bakalım Samet'in şansı yaver gidecek mi? Hadi bir şey daha ver. Tamam, vermedi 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 ama bir dakika. Tatlı şeyler oldu. Tatlı şeyler yaşandı. Evanter. Hops. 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 Tamam. Samet'in yeni kombini hakkında ne düşünüyorsunuz? Samet'in kombini güzel ama Samet şunu ayarlardan e, şunu kapatacağım.
Başlıkları gösteri kapatacağım. Tamam. Samet'in silah durumu ne? M dördü çöl. Scarlet'den bu var. Keskin nişancıdan bunlar var. Tamam. Samet'in yeni kombini abi, bir dakika. Sanki böyle güzel gibi. Dur. Böyle de güzel oldu. Böyle tatlı durdu birazcık. <laughs> Onu biz çözeceğiz. Sakin olun arkadaşlar, dur. Şimdi kamuflaj, bir dakika, bunlar ne? Bunlar ne? Bunlarda bir şey yok ya. Tamam, bir dakika. Ee, envanter. Kırmızı şövalye zımbırtı giysisi. Bundan patlatmak istiyorum. Ya da başka ne yapabiliriz? Ha, Carlo al demişler. Carlo alalım. Evet, Carlo alalım bu arada. Güzel. Carlo'ya nereden alıyorum? Bak sen şu işe. Carlo'yu nereden alıyorum abi? Envanter. Karakter değiştir. Bir dakika. Carlo kitli. Tamam. Vallahi Carlo'yu da aldık. Kullan. Tamam, süper. Şimdi şu kıyafeti de giyelim. Tamam. Karizmatik bir hesap yapıyoruz kardeşimize. Şimdi bence kutu açmaya şuradan devam edelim. Bunu açmaya devam etmeyelim. Göksel işaretini açsak gereksiz olacak bence. Hani Uzi yükseltilebilir. Uzi, Uzi'yi maksimum seviye yapamayız şu anda. Ondan dolayı hiç gerek yok. Uzi'yi açmak yerine böyle klasik sandık açalım diyorum ben. Çünkü karakterde kıyafet fazla yok. Karakterin kıyafeti birazcık fazla olsun derdindeyim. Belki buz diyarı çıkar. Hatırlıyorsanız bir abimize biriktirdiği kuponlardan buz diyarı çıkarmıştık. Belki Samet'in şansına çıkar lan. Bilmiyorum. Samet için şöyle bir boom. Bir set geldi. Güzel. Şapka. Buz diyarı biraz olanaksız ama arabayı alamayız arkadaşlar. Cihan abiler de basmış otuz beş kırk K U C'yi arabayı alamamış. Ben şimdi bunu nasıl alayım? Ben yapacağım arkadaşlar. Tamam, ben ne, nasıl çıkaracağımı biliyorum arkadaşlar. Ben nasıl çıkaracağımı biliyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklını aldın sen her ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allar allanar. Olmuyor. Bir dakika, birazcık toparlamamız lazım. Klasik sandıktan devam edeceğim. Bir şey çıkacağını hissediyorum. En azından şu falan bir şey çıksın. Bir tane daha pembe çıksın. Güzel olacak. Diğerlerine hani bir şey yapmaya gerek yok gibi geliyor bana. Çünkü diğerleri boş. Ne bileyim şu tapınak coşku set çalıştır.
Bunu açarsak bir tane de şu on beşlik gelecek ya da bu açtım. M dört gelsin lan. Belli abi, o premium'un geleceği belli yani. Aa, ama şimdi şöyle bir şey var. Bunlardan bomba gelir. Bomba gelir. Hiç açmaya gerek yok. Bekle. Şaka yaptım. Sakin olun. Hops. Envanter. Nerede bu? Gel. Gel. Hadi bakalım. Bir de araba geliyormuş. Yok. Bir döndü böyle bir şey oldum. Böyle. Ne oluyor lan oldum ama hiçbir şey gelmemiş. Tamam. Event. Bunları Allah. Bir dakika. U C yatırma bonusu yok. U C yatırma bonusu yeni sezonla birlikte geliyordu. Keşke o zaman yatırsaydık ya. Hay zekama tüküreyim. U C yatırma bonusu oluyordu her ay, her şey ya sezon. bin beş yüz U C falan hediye veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ama yaptık bir hata. O zaman devam ediyoruz. Dur. Kaydır. Aç bakalım. Aa! Dert başı vurdu bir gülmedim halen. Aa! Dargının düşleri olmadı hiçbiri. Aa! Aa, yorma. Çatlatı nazı bir nazlı bir kalp. Saldırı sütünü çakmayak. Başladı kabusum sihirbaz. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde Uzi'ler var. Yok şey, buggy'ler var. Buggy geldi. Şey geldi. Q B S geldi. O iki tane de beleş verdi. Dur bakayım. Beleşten bir şey var bari. Ver hadi. Çok iyiydi. Harikaydı. İnanılmazdı ya. Çok çok aşırı iyiydi yani, öyle söyleyeyim. Şöyle tamam. İnvanter. Ee, nerede o? Silah. Yakın dövüş. Tavan hayırlı olsun. Otomatik silahtan Q B S. Haydi o elindekiyle uyumlu oldu bu arada. Tamam. Artık yeni bir dans figürüm var Sametçim. Ee, başka başka da bir şey yok ya. İyi böyle. Böyle güzel oldu. Böyle güzel oldu. Son ahanda onumuzu yapıştırıyoruz. Ben bunda sessiz olunması taraftarıyım. Böyle çok şey yapma, yapmayı düşünmüyorum. Güzel şeyler gelir. Gönül ister son açışta bir buz diyarı gelsin. Bak bu buz diyarı gelirse fullerim bu arada. Ama şu an için değil. Ee, hani yaklaşık kredi ödeyeceğiz desek arabayı aldıktan sonra. Ee, yapsak altı yüz U C bırak. Aa, altı yüz U C bırakacağız. Doğru. Doğru. Şimdi altı yüz altmış U C seksen beş lira oldu. O yüzden altı yüz U C bırakalım. Son açmayalım. Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Tamam. Okey. O zaman U C'yi madem bırakıyoruz. Açtım. Ya göndermeyin. Yok. Geç. Tamam. Devam.
Bundan bir şey gelmeyecek ya. Yok gelmeyecek. Gerek yok. Daha fazla denemeye gerek yok. altı yüz yetmiş U C. Boom. Tamam, bu şekilde. Bence bir şey söyleyeyim mi? Aşırı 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 şanslı Samet. Bir kaskını da çıkardık bunun. Ya. Efendim. Bence bana Royal Pass alır mısın diyecek.
Doch abi.
Efendim.
Abi ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Kurbanın olayım abi. Ben sabahtan beri sana istek atıyorum.
Tamam. Ben de video çekiyorum. Çok atıyorsun diye reddediyordum. Ne oldu? Efendim. Buyurun. Benim.
Abi canını yiyeyim senin ya.
Ben de seni ısırayım ya.
Abi şu an elim ayağım titriyor. Abi ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim abi ya. Abi elim ayağım titriyor şu an.
Vallahi mı?
Allah çarpsın abi ya. Kur'an nimet çarpsın.
Ha tamam, o zaman biz video video kapanışına geçiyoruz. Ben çıkıyorum.
Abi bir şey soracağım.
Sor.
Abi bana bir tane Royal Pass alabilir misin ya?
Param yok. Maalesef.
Tamam abi, canın sağ olsun.
Bit, bitti para. Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Görüşürüz abi.
Hadi bay bay. Herkes beni mezarcı zannediyor. U C'yi böyle böyle dağıtıyorum zannediyor. Yok para yok. Vallahi yok ya. Billahi yok ya. Vallahi illallah geldi ya. Cihan abinin çekilişlerinden ben nasipleniyorum ya. Hangi odaya girersem gireyim. Alo.
Abi.
Efendim.
Abi. Elim titriyor.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ne yapıyorsun?
Abi ben Samet'in komşusuyum.
Oo, iki kişi oldular. Komşusu musun?
Doja.
Du Doge abi?
Evet. Burada oturuyor abi.
Gel sen de gel. Evet, evet.
Allah çarpsın.
Kur'an evliya çarpsın. Bak yalanım varsa sabaha çıkmayayım. Ölümü öpeyim ki ben doğum. Evet.
Abi.
Efendim. Of, üç tane R P gelecek şimdi ya.
Bak.
üç tane R P sorusu gelecek.
Lan Doja. Abi nasıl?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Abi vallahi seni çok seviyorum. İyi akşamlar abi.
Vallahi ben de ben de sizi çok şey yapıyorum, seviyorum, ısırıyorum. Aa, odadan attılar. Teşekkür. Vallahi iyi oldu. Ee... Efendim.
Kanka çağır.
Özür dilerim yanlışlıkla.
Abi ya.
Efendim.
Bizim Samet'e nasıl çıktın ya sen?
Kardeş.
Vallahi çıldıracağım. Keşke ben yazsaydım on üç yaşında sevgili arıyorum diye.
Keşke sen sevgili arasaydın. Tüh bak gitti. Şans görüyor musun?
Sen yüz seksen U C atar mısın?
Yok ki para ya. Bitti ya. Se bak yok bak. Bak bitti. Bak vallahi para yok. Bak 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 bak. Hadi ben çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Bana diyorsunuz ki niye takımla girmiyorsun? Ben şu an rastgele takımla girsem iki yüz on liraya çıkıyorum. Hatta yeni sisteme göre bir U C seksen beş lira, seksen beş çarpı üç iki yüz elli beş liralık oluyorum. Benim şu anda her katıldığım oda iki yüz elli beş liraya tekabül ediyor. Abi Royal Pass alır mısın? Abi götümde don yok, U C gönder. Ben o yüzden takımlı maçlara da katılmıyorum. Her takımlı girişim dediğim gibi iki yüz elli beş liraya tekabül ediyor. seksen beşer liradan üç tane R P iki yüz elli beş lira. Hatta chatte şu anda yayındayız arkadaşlar. Bazı gerizekalılar niye çocukları üzün diyor. Para yoksa hani P U B G elimden gelen bir şey yok. Hani hani para yok ya. Hani bak. Bak. Para yok ya bak.
Benim gönlüm zengin, ruhum fakir. Ona yapabilecek bir şey yok. Gönül ister zibilyon T L'lik şey yapalım ama yok. Para yok. Yemin ederim yok. Aynen, ben hayır kurumu değilim. O da var. Para yok. Bak bir daha yapacağım. <laughs> Tamam tamam. Yani anlayacağınız odalara fazla katılmıyorum. Ne, bazen şey soruyorsunuz. Ee, şey kur. Neydi o zımbırtının ismi ya? Dur aklıma gelecek. Grup kodu kur, oyun oynayalım diye, diye geliyorlar ondan sonra. Grup kodu da bilerek kurmuyorum. Çünkü grup koduyla odaya girenler maçın sonunda Royal Pass gönderilmesine bağlayacağı için yine iki yüz elli beş liralık oluyorum. Çünkü aynı zamanda yayında olduğumuz için iki yüzlü davranmamız gerekiyor arkadaşlar. Almak istemiyorum da almışım gibi yapmak zorunda. Aman ya, bir dakika yanlış oldu. Hani almak istemiyorum da hani yayındayım, iki yüzlü davranmam lazım falan. Onlar da. Ama gerçekten şu anda para yok. Ee, o yüzden e, iki yüz elli beş liralık olmamak için, yani üç maç oynasam yedi yüz sekiz yüz liraya denk gelmesin diye şey yapmak istemiyorum. Ee, o yüzden şu an içimden gelmiyor. Yani içimden geliyor herkese bir şeyler verebilmek. Herkes ister. Takipçilerine bir şeyler vermek. Ama ücretsiz vermek ister. Ya, yani yanlış anlamayın. Ücretsiz vermek ister derken. Öyle yani arkadaşlar. Hesabımızı, kardeşimizin hesabını çok güzel fullledik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.